3 Mart haftası astro finansal öngörülere hazır mısınız? Borsa çıkacak mı? Dolar düşecek mi? Altın, gümüş ve coin'de neler oluyor? Cevapların hepsi gökyüzünde saklı. Ben astrolog Arzum Koyuncu. Bu yayını şu anda 3 Mart'ta saat 13 sularında çekiyorum. Dolayısıyla ona göre size bilgi aktaracağım ve yorum yapacağım. Öncelikle ekonomik göstergelere bir bakalım. Sonrasında gökyüzü ve buna istinaden acaba neler olacak? Bu hafta nasıl bir kapanış olacak? Geçen hafta en çok hangi yatırım aracı kazandı bir bakalım. Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri haftalık bazda ortalama %0.44, dolar 0.49, altının gram fiyatı 1.42 artarken Euro 0.45 kazandı. Dolayısıyla Borsa İstanbul en yüksek 10.276'yı gördü ama kapanışı 10.000 sularında tamamladı. Bu hafta gökyüzünde Venüs Retrosu Koç burcunda seyrediyor ve Merkür de Koç burcuna geçiş yapacak. Neticesinde Koç'taki hareketlilik dürtüsel davranışlara sebebiyet verebilir. Yanlış alımlar, yanlış satımlar yapabilir. Hafta ortası Ay Boğa burcunda seyrediyor. Piyasadaki tüm araçlarda yükseliş seyri görülecektir. Ancak Cuma günü gökyüzündeki açılar oldukça sert. Bu da borsayı düşük puanla kapatabilir ve altın yine gümüşle birlikte yükselişte olacaktır. Gökyüzündeki seyre göre yatırım tavsiyesi değildir. Dolar 36 destek 37 direnç, Euro 37 destek 38.6 direnç, Bitcoin 95.000 destek 98.000 direnç, gram altın 3300 destek 3980 direnç, gümüş 32 destek 33 direnç olarak görebiliriz. Yatırım tavsiyesi bunların hiçbiri değildir. Sadece finansal öngörülerdir. Videoyu beğenmeyi, merak ettiklerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşın. Görüşürüz.